Evet, söylentiler doğru arkadaşlar. Yakışıklınız online. Birkaç gündür yoğundum. Gösterim vardı. Birden babam geldi vesaire. Evde kayıt yapamadım pek. Boşa düşünce de hızlıca bir şekilde bir podcast kaydına atladım. Çünkü özlüyorum buraları. Buradaki yorumları seviyorum. Bir yandan da diyorum ki ulan keşke dün o gösteriye gitmeseydim. Birkaç kişi çıkıyoruz ve benden önce çıkanlar bir saat boyunca o kadar kötü şeyler anlattılar ki seyirci tiksindi artık. Çok yorucuydu. Ben de biraz eziyet çektim gibi oldu. Gelelim günün haberine. Samsun'da yolcu gibi bindiği taksiyi silah zoruyla kaçıran 17 yaşındaki R.A. tutuklanarak cezaevine gönderildi. Dün sabah saatlerinde elindeki valizlerle taksi çağıran R.A. kendisini almaya gelen araca binerek yola çıktı. R.A. bir süre sonra çantasından çıkardığı pompalı tüfekle 57 yaşındaki taksinin sürücüsü Hüseyin Tuzcu'yu tehdit edip aracından indirdi. Tuzcu taksiyle uzaklaşan R.A.'yı ihbar etti. Gözaltına alınan R.A. ifadesinde gezip eğlenmek, günümü gün etmek için taksi çaldım dediği öğrenildi. İşlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece nitelikli yağma suçundan tutuklandı. Son zamanlarda bilmiyorum haberleri inceliyor musunuz ama bunun gibi çok basit nedenlerle suça karışan çok insan görmeye başladım. Araba kaçırma olur, hırsızlık olur veya daha da ciddi suçlar olabilir. Özellikle bunu genç çocuklarda da çok görüyorum. Burada büyük bir sıkıntı da var aslında. Büyük ihtimal çocuklar artık geleceğe dair herhangi bir hayal kuramıyorlar. Gelecekten beklentileri yok. Gelecekte hapse mi girmiş, herhangi bir işe mi bulaşmış? Hiç umurlarında değil. Hapse girerim, yatar çıkarım. Sonrasında artık hayat benim için çok da önemli bir şey değil diyorlar. Maalesef geleceğini çaldılar şu anki çocukların. Zaten çok da normal. Ülke koskoca bir suç dünyasına döndü zaten. Türkiye organize suç endeksinde dünyada 12. sıraya kadar yükseldi. Geride bıraktığımız ülkeleri bir görseniz var ya, zaten 180 tane küsür ülkeyi geride bırakmışız. Artık böyle hani tiksinerek baktığımız ülkeler var ya, orada asla yaşamam dediğimiz yerler. Organize suç konusunda oralardan artık biz çok daha kirliyiz. Oralar bizden çok daha yaşanılabilir. Çocuklarda gelecek olmadığı için suçlara da yönelebiliyorlar. 18-19'da işte mafya abilere özenebiliyorlar. Birilerinin yanında çalışabiliyorlar. Çok görüyoruz bunları ya. İnsan ister istemez üzülüyor. Çocuğun sebebine baksana. Günümü gün edeyim. Bunun için kim bilir kaç yıl ceza yiyecek. Belki 5, belki 7. Çocuğun umrunda değil. Başka ülkelerdeki yaşıtlarına baktığında gelecek hedefleri var. Çocuk diyor ki ben okurum, mühendis olurum, bir şeyler üretirim, onun için çabalarım, düzgün bir refaha ulaşmak isterim. Bir başkası diyor ki ben okumam ama kendi alanımda kendimi geliştiririm, İleride iyi bir yere gelebilirim. Yemek sektöründe kendimi geliştiririm, iyi ilerlerim oradan diyor. Ne bileyim sanayiye girerim, oradan geliştiririm kendimi. İleride patron olurum belki diyor. Ama maalesef şimdiki bizim çocuklara baktığımızda gelecek hayalleri de çalındı. Yaparsa AK Parti yapar işte bunu. Böyle basit sebeplerle hayatlarını çok rahat yakabiliyorlar. Sizin de içinizde bol bol geleceğe dair sıkıntıları olan arkadaşlar vardır. Piyasa her ne kadar kötü olsa da, sistem her ne kadar bozuk olsa da kendinizi geliştirdiğinizde piyasada tutunabiliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan tabii ki illa okuyacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz anlamında söylemiyorum. Üniversite okumadan da kendinizi geliştirirsiniz. Belli bir alanda o alana yönelik araştırmalar yaparsınız, okursunuz, çabalarsınız. Bir yerde emeğinizin karşılığını almazsınız, iki yerde almazsınız, üçüncüde alırsınız illa. Maaşlar çok mu kötü? Ya küçük çaplı bile olsa işveren olabilirsiniz. Bazı iş kolları sonuçta yatırım da istemiyor. Ya da o alanda kendinize iyice bir şeyler katıp daha üst konumlara gidebilirsiniz. Daha fazla çabalarsınız. Evet, çok sıkıntı. Benim gelirim yine iyi, hoş. Ama bu halde dandik bir motor alırken bile zorlanabiliyorum. Bazı çocuklar istiyor ki işte Almanya'daki çocuklar gibi, Amerikalı çocuklar gibi 18'imde altıma arabamı çakayım, güzel de bir araba olsun, onunla gezeyim. Bir yerlere gideyim, tatil yapayım. Sistem maalesef bunlar için çok sıkıntı. Yaparsa AK Parti yapar sonuçta. Sınava giriyor, sorular çalınıyor. İş hayatına atılayım diyor, yerine Suriyeli Afgan koyuyorlar. Evet, çalışmanızı çok engelliyor olabilirler ama yine de çabaladığınızda bir yerlere de gelebilirsiniz. Böyle basit sebeplerle kendinizi yakmayın lütfen. Sonrasını da düşünün. Özellikle genç arkadaşlar, hararetli dönemleriniz olabiliyor. Sonrasını düşünemeyebiliyorsunuz. Biz de öyleydik çünkü. Anlık eğlenceleriniz bütün hayatınızı da yakabilir. Bu konularda gerçekten biraz da dikkatli olmak gerekiyor. Çok tırsak olmayın ama biraz da dikkatli olmanız gerekiyor ballarım. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek kaygınıza dair neler var? Yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.